Yeni ekonomi modeli ihracata dayalı, ben ilk zamanlarda da buna aynı şeyi söyledim. İhracata dayalı model demek dünyanın sömürü merkezi olmak demek gibi bir şey. Çünkü nasıl ihracat yapacaksınız? Mesela devletler arasında şunu, ekonomide şuna bakılır. Denir ki ihraç kaleminin gramajı, yani gramaj başı dolar hesabı yapılır. Ne kadar hafif üründen ne kadar para alıyorsun.
Kilogram başı, evet.
Kilogram başı aldığın paraya bakılır. Yani siz çok katma değerli, çok yüksek fiyatlarla ihracat mı yapıyordunuz da böyle bir şey oluyor? Hayır, biz ne yapıyoruz? Biz aslında işçilikten dünyaya kar ettiriyoruz. Biz diyoruz ki ucuz işçiyiz.
Fasonculuk yap.
Fasonculuk bizim hikayemiz buydu zaten. Böyle olunca
Hatta yaptığımız ihracat bizim ham madde ithalatımızın bedelini karşılayamıyor. Evet.
karşılayamıyoruz zaten. Evet. Dolayısıyla ne yapıyoruz biz? İhracata dayalı ekonomi diyerek aslında dünyanın, yani bugünkü yeni sömürü düzeninin, küresel emperyalist düzenin bir maşası haline geliyorsun. Bir parçası, bir sömürülen unsuru haline geliyorsun. Durum buydu zaten ve o noktaya geldik. Bütün dünyanın en ucuz iş gücüne sahip, işçiliğimiz de iyi. Yani bizim milletimiz eli yatkın, eli düzgün, kafa sağlam, iyiyiz yani, hiçbir eksiğimiz yok.
Evet.
Ama hizmetkar olduk. Problem bu. Ama ihracat patlayacak denirken ithalat patladı. Çünkü bütün ihracatınız ithalata dayalı bir ihracat. Ya bunlar zaten beklenen sonuçlardı. Daha kötüye gider. Bakın devam ettikçe daha kötüye gider. Bankalara borç. Ne kadar bankalara milletin borcu şu anda vatandaşın?
1 trilyon 200 milyar lira.
1 trilyon 200 milyar. 80 milyar dolar mı yapıyor ortalama? Doğru mu hesap ediyorum?
Aşağı yukarı evet.
Hemen hemen 80 milyar dolar para. Bunu bankalara, özel sektöre borcu var milletin. Bak vatandaşın özel sektöre borcu var. Bunu kalkıyorsun. Yarın insanlar ödese ne olacak? Sorun çözülecek, doğru mu?
Evet.
Bankalara borçlar kalkacak, hacizler kalkacak, insanlar rahatlayacak, belki kredibilitesi yükselecek. Ticaretten de faydalanmış olacaksın. Peki insanlar bunu niye ödeyemiyor? Param var, rahatım yerinde, ödemeyi tercih etmiyorum diye mi ödemiyor?
Parası.
Parası yok. Peki bu para piyasaya girdi mi? Matematik olarak girmiş olması lazım. Doğal olarak. Çünkü bu borç oluştuysa bunun girmiş olması lazım. Peki bu para nerede? Birilerinin kasasında. O para, o birileri öldükten belki 100 sene sonra bile o kasadan çıkmayacak. O kadar ki o kasa sağlam çünkü o kasa o kadar ki parayı barındırıyor. Çıkmayacak. O kadar parası var ki. Kötülemiyorum. Olabilir, kazanmıştır. Peki hemen bir formül. 1 trilyon 200 milyar. Bugün devlet kalksa bütün vatandaşın banka borcunu silse, kendisi ödese ne olur?
Enflasyon olur. Öyle diyecekler. Bak ben bunu bir yerde desem enflasyon olur diyecekler. Ya ödese enflasyon olmuyor. Kendisi ödese enflasyon olmayacak diyorsun.
Vatandaş ödeyince enflasyon olmuyor.
Evet ben ödeyeyim, bak devlet ödeyeyim.
Devlet.
Yok yeni para girer piyasaya. Abi eski para kasada girmiyor.
Hiç girmeyecek.
Hiç girmiyor. Girse kabulüm. Girmiyor ki. Piyasadaki para yetersiz. Bunu zaten kalkıp M0, M1 para arzına baktığınızda anlıyorsunuz. Gayri safi milli hasılanızın %3,5'u piyasada para olarak dolaşıyor. Amerika'da %9,5'u, %10'u dolaşıyor. Avrupa'da 15'lere çıkıyor bazı ülkelerde. Demek ki bizim piyasada az para var baba. Niye anlamıyorsun?
Bir de başta.
Enflasyon olur. Ya neyin enflasyonu olacak? Bugün piyasada, finans piyasalarında anketörlük yapan, yatırımcılık yapan dünya devi şirketlerin bir yıl sonra doları gördüğü nokta Türkiye'de 25 lira, 26 lira, 27 lira. Siz hangi enflasyonu seneye bitiriyorsunuz?
Mümkün değil.
Böyle bir şey mümkün mü? Her şeyin ithal, her şeyi ithal ediyorsun, yurt dışından alıyorsun. Doları yükselttiğin zaman fiyatı artıyor. Buğdayı bile ithal ediyorsun, fiyatı artıyor. Ekmek niye pahalandı? Bu yüzden pahalandı. Başka bir sebebe ihtiyacın yok ki, bu sebep yeterli. Ve doğru sebep bu, gerçek sebep bu. O yüzden bununla mücadele etmek için ne lazım? İç kaynaklarımız, insanımız ekecek, biçecek. Tarım yapacağız. Tarım yapacağız. Enerji. Türkiye'de enerji maliyetleri yüksek. 11 tane termik santral yatıyor. Dünyanın en çok kömür madenine sahip ülkelerinden biriyiz. Kömür termik santrallerini niye çalıştırmıyoruz? Niye kendi enerjimizi üretmiyoruz?
İthal doğalgazla elektrik üretiyoruz.
İthal doğalgazda
Şu an Avrupa bile kömüre dönüyor şu anda.
evet. Almanya, ben en son gittiğimde bütün kömür termik santralleri aktif etmeye başlamışlar.
Evet.
Yani niye yapmıyoruz? Bunu yapmadığımız sürece döviz artar. Bunu yapmadığımız sürece enflasyon artar. Hiçbir şey düzelmez. Bize yeni bir sistem lazım, yeni bir bakış lazım, yeni bir enerji lazım, farklı bir dünya görüşü lazım. Dünyanın körelmiş, herkesin artık vazgeçtiği sistemin peşinde giden adamlar yerine dünyanın akın akın gittiği, tüketen halkların oluşturulduğu ekonomiyi isteyen insanların var olduğu ekonomik sisteme dönmek zorundayız. İşte onun da temsilcisi benim. Ben bunu yapabilirim. Bunu söylüyorum. İşte Bağımsız Türkiye Partisi'nin farkı bu. Elinde bir milli ekonomi modeli var. Elinde bir program var. Ekonomiye dair bir proje var. Benim projem bugün Rusya'da uygulanıyor. Rusya dünyaya kafa tuttu. Savunmuyorum, doğru görmüyorum. Ukrayna'ya müdahalesini doğru bulmuyorum ama Ukrayna üzerinden bütün dünyaya kafa tutacak ekonomik altyapıyı nasıl oluşturdu? Benim modelimle oluşturdu. Çin bugün gayri safi milli hasılada Amerika'nın önünde dünyanın en büyük ekonomisi oldu. Nasıl oldu? Milli ekonomi modeli oldu ve bunu bu insanlar söylüyor zaten. Gizlemiyorlar. Tüketime dayalı ekonomi izliyoruz diyorlar. Biz diyoruz ki üreteceğiz, üreteceğiz. Neyi üreteceksin abi? Neyi üreteceksin? Ürettiğini satın alan kimse yokken neyi üreteceksin?